DEM Parti İmralı heyeti temaslarına devam ediyor. M H P, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'ni ziyaret eden heyette biraz önce aktardık. Bugün de AK Parti ile bir araya geliyor. Pazartesi günü de C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i ziyaret edecekler. Gündem elbette terörsüz Türkiye hedefi. Komisyonda olan partiler raporlarını da yazdı ve meclise de sundu. Artık ortak bir rapor yazma aşamasına geçilecek. Biz de şimdi bu süreci Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetiner Çetin'le konuşacağız. Hoş geldin Çetiner Çetin.
Hoş bulduk.
Şimdi partilerin artık raporlarına baktığın zaman ortaya çıktı, öyle değil mi? Ne, ne, ne tür bir değerlendirme yapmak istersin? Dikkatini çeken şeyler neler oldu bu raporlarda?
Tabii her siyasi parti öncelikle kendi perspektifinden, kendi bakış açısından ve her şeyden önce kendi ideolojik kodlarından bir bakış açısı, bakış açısı oluşturarak bir yol haritası çizmeye çalışmış. Tabii burada AK Parti'nin daha önceden bir deneyimi var. Aslında birkaç tane deneyimi var. İşte Habur süreci, Oslo süreci ve bir taraftan da en son çözüm süreci. Dolayısıyla AK Parti'nin ortaya koyduğu rapor biraz daha kapsamlı, daha farklı bir perspektiften bir bakış açısı oluşturmuş. Ama tabii Milliyetçi Hareket Partisi bu süreci başlatan parti. Dolayısıyla e, Sayın Bahçeli'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaya koymuş olduğu perspektif de hem dikkat çekici ama aynı zamanda da e, bu sürece veya bundan sonraki döneme aslında çok geniş ölçüde hem bir perspektif oluşturuyor hem de bir yol haritasını netleştirmek adına, yani bundan sonra devletten beklentiler ne olabilir, bundan sonra nasıl bir e, yola gidilebilir, bunu da e, görmeye başladık. Ama tabii DEM Partisi e, bu anlamda e, o e, beklediğimizden çok farklı bir yol haritası çizmedi. Onlar yine kendi e, geçmiş e, bakış açılarıyla e, yine yeni bir e, perspektif oluşturma gayretinde olmuşlar ama o yeni bir yol haritası olmamış. Ben böyle geçmiş dönemdeki konuşmalara veya geçmiş dönemdeki yorumlara baktığım zaman, kıyasladığım zaman e, biraz daha bence sürecin ruhuna, sürecin kendi koşullarına uygun ve özellikle Türkiye'de bütün siyasi partilerin bu kadar yumuşadığı, tabanın bu kadar destek verdiği bir dönemde daha herkesi rahatlatacak bir rapor hazırlamalıydılar. Ama tabii şimdi burada siyasi partilerin
Biraz böyle açsak peki, yani özellikle raporlara tek tek baktığımızda ya şu konularda uzlaşırlar fakat şu konularda da tartışırlar muhtemelen bu ortak metin hazırlanırken dediğin konular neler mesela?
bence e, şurada mutabık olmak gerekecek. Yani şimdi burada e, biliyorsun her siyasi parti bir rapor hazırladı. Ama e, bu siyasi partilerin hazırladığı raporlarda bence En dikkat çekici olan veya hepimizin önümüzdeki hafta çokça tartışacağı, konuşacağı konu Öcalan'ın konuşmaları bu raporda yer alacak mı? Eğer alırsa ilk defa parlamentoda hazırlanan bir raporda Öcalan'ın resmi görüşme notları yer almış olacak. Ama burada tabii başka bir tartışma ortaya çıkacak. Ben bu adaya gidilsin mi gidilmesin mi tartışmalarının olduğu dönemde yine senin yayında da söylemiştim. İşte tam o noktaya geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi büyük ihtimalle şart koyacaktır. Yani sonuç itibariyle AK Parti, M H P ve B D, DEM Partisi adaya birer milletvekilini gönderdiler ve kendi görüşme notlarında ve kendi raporlarında zaten zaman zaman biz bu tabloda o ifadelerin ya da nelerin olduğuna dair bir yer bulduğunu görüyoruz.
Yer
Ama genel rapor hazırlandığı zaman şimdi burada her siyasi parti kendi bakış açısını ortaya koyan bir perspektif koydu ama genel itibariyle Kübra bir parlamentonun, meclisin, komisyonun bir raporunun olması gerekiyor.
Evet. Evet, ortak bir metin olması gerekiyor.
Asıl olan da olacak zaten ya da belirleyici olan da olacak.
Evet. Şimdi aslında bu efendim görüşmelerde de bunlar konuşuluyor, öyle değil mi? Yani DEM heyeti oraya gidiyor, AK Parti ile konuşuyor ki bu ortak metin çalışmalarını nasıl yürütebiliriz?
Elbette
Çünkü her parti aslında kendi görüşünü ortaya koydu bu süreçte.
burada, burada tabii tabii. Yani bakış açısını herkes net şekilde ortaya koymuş oldu ama burada e, tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, önümüzdeki hafta itibariyle e, bu raporun hazırlanmasında hangi noktalara şart koyup koymayacağını göreceğiz.
Evet. Onu konuşacağız diyorsun o zaman.
Çünkü genel itibariyle zaten bu bir devlet projesi.
Evet.
Sonuç itibariyle devletin kurumları da bu sürecin bir parçası ve devletin kurumları da bu sürecin en önemli ana aktörü.
Tabii.
E, böyle bir dönem başladıysa illaki devletin kurumları da e, siyasi parti liderlerini, siyasi parti temsilcilerini bilgilendirdiler ki resmi olarak Sayın İbrahim Kalın parlamentoya gelip bu heyette yer alan siyasi parti temsilcilerini, milletvekillerini bilgilendirdi. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ben H D P, DEM Partisi'nin hep böyle alışmışız H D P demeye ama DEM Partisi'nin, AK Parti'nin ve M H P'nin belli noktalarda bir uzlaşıya varacağını, DEM Partisi'nin de şartları çok fazla zorlamayacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü DEM Partisi her ne kadar bir rapor hazırlamış olsa da, bir bakış açısı geliştirmiş olsa da onlar da siyasetin kendi realitesine, bölgesel konjonktüre ve dünyadaki siyasetin Türkiye'deki etkilerini de dikkate alacaktır.
Hı hı. Evet.
Yani güçlü bir cumhurbaşkanı var. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa tarafından kabul gören ve güçlü bir lider olduğu kabul gören bir cumhurbaşkanı var.
Evet.
Ve aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi liderinin sert söylemlerinden ziyade çözüme odaklanan açıklamaları var.
Evet.
Yani bu kadar adım atılmışken dünya konjonktörü de Türkiye'deki siyasete bu kadar yakın bir duruş sergilerken DEM Partisi'nin oyun bozancılık yapıp yok ben onu istemiyorum böyle de yapacağız derse o zaman bu tartışmalar başka bir yere gider.
Evet. Evet.
Ben DEM Partisi'nden Bu sürece dair bir e, yumuşama ve uyum içerisinde, yumuşama kelimesi belki biraz farklı yorumlanabilir ama bir e, uyum içerisinde geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Sürecin uyum içerisinde geçeceğini tahmin ediyorsun.
Çünkü bazı sorunlar da e, Kübra, bakın mesela dünyada bu işlerin çözüldüğü ülkelere baktığınız zaman bazen de yol e, gidilirken e, yolun koşullarına göre, şartlarına göre yeniden bazı şeyleri konuşabilirsiniz.
Peki. Hı hı.
Yani bu dünyada olan bir şey ama daha işin başındayken e, belli şartlara dayalı bir yol almak kolay bir şey değil.
Hı hı.
Bu da hem toplumu hem tabanı hem de e, sadece kendi tabanını memnun edersin ama muhatabın olan e, kesimleri e, rahatsız edersin.
Evet.
Dolayısıyla toplum da şunu görmek istiyor. Bakın Anadolu'da birçok yere gidiyoruz. Birçok iş adamıyla, birçok insanla, S T K ile görüşüyoruz. İnsanlar da üç tane geçmişte tecrübeyi geride bıraktığı için bir önünü görmek istiyor.
Hı hı.
Yani o önünü görmek meselesi bir rayına oturursa bir de çok kritik başka bir şey var.
Evet.
S D G.
Şimdi ben de onu soracağım. E, süremiz bu noktada kısıtlı. Şimdi efendim ekranlarınızda da bir başlık görüyorsunuz. Mutabakat sahada karşılığını bulmadı. Bunu Sayın Bakan söyledi. Biraz önce de gün içerisinde aktardık detaylarını. Şimdi AK Parti raporunda da terörsüz Türkiye ile terörsüz bölge hedefi birbirini tamamlayan iki stratejik halkadır. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu çok sıkça söylemişti. Yine Hakan Fidan'dan da benzer cümleler gelmişti. Şimdi on Mart mutabakatı sahada karşılığını bulmamış ve somut adımlarla desteklenmemiştir dedi Sayın Güler. Ne dersin?
Şimdi burada, burada tabii halen Suriye'deki mevzu sıcaklığını koruyor ama burada evet hemen hızlı bir şey daha söyleyeyim.
Bu arada son bir dakikamız kalmış. Bu dilimde kısaydı.
Sayın e, Savunma Bakanımız Güler'in de bir açıklaması vardı. Yani burada S D G kendini feshedecek ve S D G içerisindeki e, silahlı gruplar ferdi olarak, bakın bu çok dikkat çekici bir şey, ferdi olarak e, Şam yönetimine e, entegre olacak. Dolayısıyla burada belki de düğümün kırılabileceği nokta ya da e, diplomatik görüşmelerle buna bir çözüm bulmak gerekecek. Yoksa entegre olma noktasında e, taraflar e, bir uzlaşı sağlayabilir ama e, buradaki sorun ferdi ya da kitlesel, yani işte S D G'nin içerisinde kırk bin, elli bin, altmış bin ne kadarsa bilmiyoruz.
Evet. Hı hı.
Farklı farklı çünkü açıklamalar var.
Hı hı.
O açıklamalardan farklı olarak bu e, silahlı grupların Şam'a nasıl entegre olacağı mevzusu bence çok kritik.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin beklentisi bunların kitlesel olarak değil, ferdi olarak birer birer, ikişer ikişer ve ülkenin farklı noktalarında görev alacak şekilde dağılması.
Evet. Hı hı.
Ama S D G'nin ve Amerika'nın beklentisi ise kitleler halinde dahil olmaları.
Evet.
Bu noktada da e, önümüzdeki Şubat ayını görelim. Bence Şubat ayı çok kritik olacak.
Evet, hakikaten öyle. Bu açıklamalar da çünkü oldukça kritik açıklamalardı. Muhtemelen konuşmaya devam edeceğiz seninle birlikte bu stüdyolarda çokça. Çok teşekkür ediyoruz Çetiner Çetin kıymetli katkıların için.
Ben teşekkür ediyorum.